Ay. Öf. Kardeşim kalk. Öf, işe geç kalacağız.
Tamam.
Biliyorsun çok kızıyor. Ne güzel şey yapacaktık, yatacaktık ya.
Ben kabus gördüm ha. Biz, bizim odada zombiler dolaşıyordu, bir şeyler dolaşıyordu.
Selamun aleyküm Sedat abi.
Aleykümselam.
Biz işimizin başına gidiyoruz.
Tamam gidin.
Şu pulu zorluyor beni ya.
Hadi.
Hadi, hadi. Oh be! Oh!
Yaptım.
Klavyelerinde sorun varmış bunun. bunun.
Tamamdır. Eğer bunu hallettim ben.
Ben de onu hallettim.
Bunu elmas yaptım.
Kardeş al şu. Al şunu.
Maaş mı verdi?
Ha, maaş verdi şey Muhittin abi. Maaşımız bana on lira verdi de.
Heh, tamam, bunu da çalıştırdım.
Oh böyle çalıştı. Tamam, iki bilgisayar çözdüysen gel gidiyoruz. Maaşımızı da aldık. Sedat abi.
Maaşınızı alın.
Aldık bile, biz eve gidiyoruz. İşlerimiz bitti.
İstediğiniz gibi oyun oynayın, bir gün işin izinlisiniz.
Tamam gel kardeşim.
Kanka gel. Şuraya bakalım ya.
Ne, ne gündür girmiyoruz. Dur bekle, yemek alacağım.
Kanka dur dur. Bak. Ben bir altın elmamı alayım.
Bir e, bir altın elma al yanına ama büyülü alma. O ö, özel şeylerde al. Ama yanında bence bir tane almalısın büyülü. Dur ben de yiyeyim şu büyülü. Büyüsüzü. Hazır mısın? Hiçbir şey yok. Burada bir şey var. Aa! Hayır!
Aa bu ne? Aa, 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 hayır.
Kardeşim bunları temizlemek lazım.
Yanıyorum. Aa.
Ah! Ah! Bana vurdun.
Pardon. Dur, şunların hepsini salmalıyız. Aa, aa, aa.
Kardeşim çekil oradan. Yanacaksın.
Şunların hepsini bitirtmem lazım.
Hayır. Sizi pis lanetler. Şak şak. Bunları bitirmemiz lazım.
Aa, aa, hayır vurmayın. Aa,
Vur kardeşim, vur vur vur.
aa, aa, başım döndü ya.
Korkma.
Aa, ah, tamam. Aa, yanıyorum. Evet.
Çok kötü bir şey oldu.
Aa,
Hayır. Ah! Ah, yanıyorum. Ah!
aa, vurmayın.
Vurmayın. İş yerimize gittiler mi? Ah. Ah!
Bak, hayır, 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 hayır. Aa, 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 ok, okum.
Hayır.
Aa, hayır.
Kaç kardeşim.
Kendi kendine.
Birazcık bu zombilerle ben idare edeyim.
Aa, ne oluyor?
Aa, kötü vurdu.
Aa, ne oluyor? Aa.
Ah!
Hey, bunlar kendi kendine vuruyor. Ne kadar sofistike.
Ah, bana vurdun. Ah.
İyi misin?
Hadi, hadi. Ha, daha var mı?
Var, hem de çok.
Ya, ben direkt şöyle bir şey yapıyorum. Şunları at bakayım. Hayır kardeşim, dikkat et.
Ha. Hayır. Hepsini sal, hepsini, hepsini.
Hepsini salarsan bizi öldürebilirler.
Boş ver. Kardeşim tek başına bir idare et. Çok kötü yaram var.
Sana geliyorum. Sana geliyorlar. Hayır. Zombi buraya gel. Kapımızı kırıyordu. Şa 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 şa. Oh, gol. Setli çıktı. Setli çıktı. Hayır. Setli.
Ha. Nerede?
Öldürdüm setliyi.
Oo. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Bir yerden ok geliyor.
Ah. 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 Hayır.
Kardeşim.
Hayır Emir yardım et. Emir kardeşim hepsi geliyor.
Allah! Kardeşim hepsi kapıya dolandı. Şa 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 şa. Küçük. Şa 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 şa. Hayır küçük. Şa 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 şa. Yürüyün gidin lan. Ah. Ah. Kardeşim. Daha zombi bu. Salma. Kardeşim.
Hayır. Hayır ölüyorum. Ölüyorum. O.
Ölüyorum.
O. O.
Hayır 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 hayır. Lan. Hayır bana vurdun. Ah, ah.
O. Bayılacağım. Oy.
Çok kötü.
Oh.
Kılıcın. Şunları bitirmemiz lazım.
Hayır, hayır, hayır.
Allah!
Hayır, hayır.
Aa, çok kötü vurdu.
Dermanım kalmadı artık bu savaşacak.
Çok kötü yaralandım. Setim dayanamayacak hale geldi. Hayır küçük.
Aa, sen
Kardeşim daha doğurma. Çok kötüyüz.
Abi bir tane çıktı. Tamamdır. Bunu, bunu alırız. Tamamdır. Çok güzel. Evet.
Çocuklar. Çocuklar.
Ah.
Bugünlük bu kadar yeter, baya öldürdük. Ben de baya artan var.
Ah.
Çocuklar.
Ah.
Çok kötü hissediyorum kendimi.
Çocuklar.